Selamlar dostlar, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Honor of Kings ve Mobile Legends oyununun kıyaslaması, kendi hakkımda fikir ve düşüncelerim vesaire, ufak çapta bir sohbet ve tartışmamız olacak. Öncelikle ben yapacağım yorumlarda ve söyleyeceğim şeylerde benimle ortak düşünen kişiler olabilir. Benim düşüncelerime karşı gelen kişiler de tabii ki olacak. Herkes çünkü aynı şeyi düşünmek zorunda değil, yani düşünemez de. Aynı fikirde, fikir yapısında olan insanlar olmayacağı için aşağılayıcı, çok kötü kelimeler kullanmazsınız video yorumun altında. Çok çok sevinirim. Sizden tek ricam, siz de kendi yorumlarınızı vesaire düşüncelerinizi videonun altına yorum yaparsınız. Öncelikle Honor of Kings biliyorsunuz çıktığı gün ilk Türkiye'ye geldiğinden beri beta sunucusunda. Mobile Legends'da 2016'dan 2016, evet, 2016'dan beri bu oyun sürmekte. Ben de sezon 3'te başladım bu oyuna. Sezon 3'te başlayıp o zaman sezon 3'ün sezon 3 kostümü Fane'nin kostümüydü. Sezon 3 kostümü. Öncelikle bir saniye. Çok özür dilerim. Hem konuşayım hem de antrenman moduna girelim arkadaşlar. Ki lobide kalmasın. Herhangi bir kahramanı seçelim. Sezon 3 kostümü Fane'nin de o zamandan beri devam etmekteyim. Oynamaktayım bunu. Yani sürekli olarak şekilde. Honor of Kings'te hangi tarihte çıktığını bilmiyorum fakat çok eski bir dayalı oyun. Belki yalan olmasın, Mobile Legends'tan da eski olabilir. Araştırmasını yapmadım onun. Açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Madem bu Honor of Kings hazır Çin'de oynanan bir oyunmuş. En çok oynanan oyun diyorlar. Tabii ki en çok oynanan oyun olması normal çünkü Çin nüfusu fazla. Bu bir. Madem bu oyun hazır, sen Avrupa'ya sunuyorsun kardeşim. Şöyle düşünelim. Neden kalkıp da bu oyunu sen hala beta olarak sunuyorsun? Değil mi arkadaşlar? Neden oyuncu kapmak istiyorsun mesela diyelim. Mobile Legends'tan, Wild Rift'ten mesela oyuncu kapmak istiyor. Madem oyuncu kapacaksın, Tencent Games sonuç olarak yapıyor bunu işte. Ee, Oyuncu kapmak istiyorsun. Hala şu arkana sistemini anlamıyorum ya. Şimdi ben Mobile Legends oynuyorum abi. Level sistemi var işte. Amblem sistemi. Abi bir sezon. Yani bir sezon ne bir sezonu ya, kusura bakmayın. Bir sene abi ya. Bir sene o amblem sistemiyle uğraşıyorsun. Komple hepsini yükseltmek için, fulllemek için. Şu arkana sistemine bakın. Heh, arkana aç. Bunu fulllemek için var ya ömrünüz bitiyor ya. Yemin ediyorum. Bu gibi oyunlarda bu arkana sisteminin kalkması lazım. Mesela bu hala Arcana ve Arena of Valor da aynı şekilde bu devam ettiği için beni cezbetmedi. Ben kalkıp da yani bırakıp da buna geçmedim. Ha, oynamam demiyorum. Oynarım ama e, ML Doğan'da tilt oldum. Kalkıp da buna geçerim yani. Öyle. Benim düşüncem bu. Hayretten şunu da söyleyeyim. Bu oyun kalkıp da bana sorarsınız Mobile Legends'ı böyle ayağını kesecek, indirecek bir oyun değil. Ha, oyuncu kaybı yaşar mı? Tabii ki olur. Çünkü neden? Adamlar şu an beta'da Türkiye'de ve e-spor takımları kurmaya başladı. Giden oyuncular da var tanıdığımız işte Mobile Legends oyuncuları. Ve ayrıca şu da var. Birkaç YouTuber'lardan izliyorum arkadaşlar. Yok Wild Rift bunların hepsinin atasıdır falan filan. Şöyle düşünün. Bu oyun Tencent Game. Arena of Valor Tencent Game. Wild Rift dediğimiz oyunda Riot artı Tencent Game. Çünkü Tencent Game Riot'un yüzde bilmem kaç işte hissesini almış. Şöyle düşünün. Madem Riot, Wild Rift yani hepsinin bunlar atası. Neden oyun tercih edilmiyor? Çünkü ben oyunu indirdim, ben de oynadım. Hatta cihazımda yüklü, iPad'imde, tabletimde. Hala oyunun eksikleri var. Adamlar ilgilenmiyor. Öncelikle bunu kabul edin. İzleyicilerinize, kitlenize bunları söylemeniz gerekiyor. Gerekli de. E-spor takımı kurdular. Çok iyi. Normalde Mobile Legends'ın yapması gereken şeyi yapmadılar bunlar. Mobile Legends'da yapması lazım. Birazcık da onu elimize alalım. Mobile Legends çok geride kaldı. Oyun harita bakımından cidden kendini geliştirdi. Kahramanlık konusunda. Yeni güzel kahramanlar çıkıyor. Mobile Legends'ın da eksiğini de söyleyelim. Ben kalkıp şimdi Mobile Legends'ın savunucusu vesaire değilim. Çünkü herkes kendi ekmeğine bakar. Ama ben buradan ekmek almıyorum. Ya da oyundan da vesaire. Mobile Legends'ın hatası her zamanki gibi, her oyundaki gibi çıkan kahramanların dengesizliği. Adam mesela bir kahraman çıkartıyor, bir bakıyorsun level bilmem kaçta adam 5K 10K vuruyor. Yani onu sonra diyorsun yeter lan bu oyunu ben oynamam. Kapat gitsin. Ayrıca Mobile Legends'ın kafasına dank etti yani. Yetenek sistemi geliyor. Amblem sistemi biliyorsunuz. Ee, Amblem sistemi değişip yetenek sistemi geliyor. Ve ayrıca de şimdi yeni başlayacak olan kişi de başlayacak olan kişi de hani Honor'un mesela diyelim, Honor mesela, gerçi Honor'dan örnek vermeyelim. Arena of Valor'dan örnek verelim. Arena of Valor'un eski bir oyuncusu hayatta Mobile Legends oynamaz. Neden? Adam çünkü o yetenek sistemini kasacak, fullleyecek de işte hangi kahraman alacak, bir dünya kahraman var vesaire. Şunu demek istiyorum yani. Tamam, Honor of Kings yeni bir oyun. Mobile Legends eski bir oyun. Mobile Legends'in çok çok ayağını keseceğini düşünmüyorum. Çünkü kalkıp da hiçbir insan eşek değil abi, kusura bakmayın. O zahmeti bir daha çekmez. O zahmeti bir daha çekmez. Çünkü bunun ne zaman aynı Wild Rift'teki gibi sistem olursa, amblem falan vesaire yok, kasma yok. Kazandığınız işte altın vesaire cart curt hero'ları yatırırsanız o zaman o oyun artı bir olur. Mesela Mobile Legends onu kaldırsa daha fazla kitlesi olur. Honor of Kings onu arkanı sistemini kaldırsın. Efsane yani, ben oynarım oyunu. Mesela %50 ML oynarım. Zaten benim amblem sistem full. %50 Honor of Kings oynarım. Ha, şöyle bir şey var. Yalan yok. Baktım YT'de yani YouTube konusunda Honor of Kings izleniyor. Tabii ki videosunu çeker, izleyicilerime gösteririm. Ayrıca de <clears throat> şunu da söyleyeyim. Honor of Kings'in güzelliği Türkiye'de işte e, e-sporun kurulması. Tekrardan aynı şeyi söylemeyeceğim ama Mobile Legends neden bunu yapmıyor? Neden Avrupa'ya destek sunmuyor? E, üstüne üstlük yani bunu herkesin belirtmesi lazım, söylemesi lazım. Ne kadar çok kitle söylerse <laughs> MLBB'den bildirim geldi. Ne kadar çok insan bunu söylerse ve arkasında durursa, baskı yaparsa o kadar herkes için iyi olur. Mobile Legends sevdiğim bir oyun. Dediğim gibi sezon 3'ten beri oynuyorum. Honor of Kings yeni çıkacak ama Honor of Kings'te başlarda dediğim gibi bu oyun yapılmış ve bitirmiş bir oyun. Ve o oyunu ben de oynadım. Tap Tap'ta indirmiştik. Bir diğer arkadaşımla oynuyorduk biz oyunu. Aynı ML kafasında. Şimdi ML'deki akıcılık TF'de vesaire yani savaş esnasında bunda da var. Ama şu anda yok beta'da. Ama neden bu hali hazırdaki oyunu kalkıp da buraya getirmiyorsunuz? Öncelik bu. Bana sorarsanız yapmamaları hata. Bu oyunu kalkıp da Arena of Valor gibi benzetirlerse, çok özür dilerim. Bu oyunu kalkıp da Arena of Valor gibi benzetirlerse o zaman hiçbir şey yapamazlar. Ve ayrıca de şöyle bir şey var. Hayatında MOBA konusunu bilmeyen adamlar diğer YouTube kanallarına koymuşlar mesela. Adam MOBA bilgisi yok. Brawl Stars vesaire oynuyor. Kalkıp da o adama reklam veriyor. Paraya tabii para var, istediği gibi savrulacak ya, zannediyor ki bu oyunu çok fazla kişi oynayabilecek. Ben oradan işte kitle kazanabileceğim.
Adam kalkıp onlara reklam veriyor abi. Böyle bir şey yok. Mantık çok fazla. Pazarlama süreci çok yanlış sistemi. Bana sorarsanız öyle. Ondan sonra yok Brawl Stars oynayan adam gidiyor MOBA oyun oynuyor. PUBG oynayan adama başka bir yayın platformunda kalkıp da şey oynatıyorsunuz. Bu oyun Arena of Valor oynatıyorsunuz. Ya da bu oyunda da bence de aynısı olacak. Hatta ben Honor of Kings'in sunucusunda yazdım, söyledim. Ama herkesin kendi tercihi. Sonuç olarak Türkiye'deki bu yöneticileri, pazarlamacıları sonuçta olarak kendileri yapacaklar. Biz sadece oyuncular olarak, müşteriler olarak, yani biz onların müşterisiyiz. Sonlarımızı bildiriyoruz ama kimsenin dinleyeceğini düşünmüyorum. Enes Batur'a mesela diyelim reklam veriyor adam. Enes Batur'un MOBA bilgisi yok. Çat. Delimine. Yani bana sorarsanız çok saçma. Pazarlama süreçleri çok saçmaydı. O yüzden de ve ayrıca de şu saçmaydı. Arena of Valor'dan bahsediyorum. Arena of Valor yeni çağ yerine farklı bir isimle belki ön plana çıksalardı yeni oyunmuş gibi artı 10 mesela şey olurdu. Rahat yükselişe geçerdi. Bu bence Honor of Kings'te de olacak. İşte 2-3 tane yeni şey getirecekler. Kostüm yani skin Türkiye'ye ait. Yani düşündüğüm gibi işte. Ha, işte kalkıp da şeyle anlaşırlar. Mesela diyelim anime kostümlerini falan çıkartırlar. Birazcık işte gösteriş yapmak için. Yani bana sorarsanız eğer Arena of Valor gibi sistemini koyarlarsa bu oyunu zerre tutmaz burada. Çünkü kim bunu inkar ederse etsin bu oyun MOBA oyunun şu anki atası Mobile Legends'tır. Wild Rift bile değil. Wild Rift oyuncuları tamam Mobile Legends'e çöp diyebilir. Bak ben Mobile Legends'e çok iyi de demiyorum. Altını çizerek söylüyorum. Wild Rift'i seviyorum. Ama Wild Rift'teki eksikler tamamlanmadığı için bu oyunun şu an buranın MOBA oyunun atasıdır. Bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. İçimi dökeceğim şeyler bu kadardı. Düşüncelerim, fikirlerim. Sizin de kendi düşünceleriniz, fikirleriniz varsa dediğim gibi kabaca değil de normal bir şekilde açıklamanızı yaparsanız videonun altına yorumlarınızı çok sevinirim. Buraya kadar izleyen arkadaşlar da varsa çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.